Eski Ninjago. Hiçbir hayranın nefret etmediği sezonlar. Genellikle olumlu eleştiriler ve fanların favori sezonlarını seçtiği zamanlardı. Bana katılmıyor musun? Öyleyse söyleyin. İçinizden kimin favori sezonu? Ninjago Ejderhaların Yükselişi 1. sezon veya sezon 2? Eminim favori sezonunuz bu seriden değildir. Peki niye? Ben Lego Mentor ve şimdi buna bir açıklık getirmeliyiz. Ninjago sezon 15'te final yaptıktan bir süre sonra Ninjago Dragons Rising, Türkçe adıyla Ninjago Ejderhaların Yükselişi adında yeni bir seri çıkarıldı. Ve bunu duyan Ninjago hayranları çok heyecanlandı. Finali beğenmeyen fanlar Ninjago serüveninin burada bitmeyeceğini öğrendi. 1 Haziran 2023'te sezon 1 yayınlandı. Peki sizce sonra ne oldu? İlk olarak Ninjago'yu önceden izlememiş bir kitle ortaya çıktı. Yani Ninjago'ya ilk olarak Dragons Rising ile başlayan bir kitle. Aslında bu da amaçlanan bir şeydi. Önceki seriyle ilgili büyük detaylar verildi bir sezonda ve bu kitle de bunun önceden de olan bir seri olduğunu bilmeden izledi ve kitle oldukça bu seriyi sevdi. Eski Ninjago fanlarının çoğunluğu bu seriyi izlediği zaman şöyle sorular sordu. Bu yeni çocuklar da kim? Eski Ninjago nerede? Çok sıkıcıydı falan filan. Ben şahsen pek yargılı yaklaşmadım. Çünkü sezon 15 finalinden sonra böyle bir seri çıkarmak öyle kolay değil. Yeni karakterlere olabildiğince sıcak yaklaşmaya çalıştım. Ayrıca serinin ilk sezonunda, ilk sezon genellikle biraz tanıtım sezonu olur ve kesinlikle beğendiğimi söyleyebilirim. Peki eski Ninjago fanları eskiye göre daha güzel olan dövüş animasyonları ve genel olarak daha iyi şartlar altında yapılmış olan bu seriyi beğenmedi. Kendi fikrimi söylüyorum ki çoğu eski fan sürü psikolojisiyle bunu yaptı. Sürü psikolojisi, insanların çoğunluğu ne derse kendi iradesi olmadan o değerini uygulamak ve düşünmekti. Yani fanların çoğunluğu eskiden daha güzeldi. Bu yeni karakterler güzel değil deyince diğer kısmı da aynı şekilde düşündü. Tekrar söylüyorum, bu benim düşüncem. Şimdi eğer siz böyle bir şeye yakalanmadığınızı düşünüyorsanız ve yine de bu seriyi sevmediyseniz diğer nedenlere geçelim. Şu ana kadar tüm sezonları izleyen fanlar hala seriyi beğenmiyorsa muhtemelen bunun nedeni favori karakterlerinin Lloyd, Kai, Aaron, Sora veya Wildfire olmamasıdır. Çünkü bu söylediğim 5 karakter dışında diğer ninjalar kesinlikle ön planda değil. Zaten seriyi izlemiş herkes bunu fark etmiştir ki bu 5 karakter hep ön plandayken diğer karakterler cidden arka planda kalmış. Özellikle Jay'den bahsetmiyorum bile. Adamın varlığını unuttum artık. Bu ne böyle her zaman partında bir dakika gösterim süresi. Bunu umarım sezon 3'te telafi ederler. Eğer Dragons Rising sevmeme nedeniniz bunlardan biri değilse son olarak söyleyeceğim şey belki de hikayesinin sizin ilginizi çekmemiş olmasıdır. Sonuçta bir dizinin hikayesi veya konusu ilginizi çekmiyorsa görüntü veya animasyonlar ne kadar iyi olursa olsun o dizi sizi sarmayabilir. Eğer Ejderha Yükselişi'ni bu anlattıklarım dışında bir nedenden dolayı beğenmiyorsanız sebebini yorumlara yazın. Eğer Ninjago'yu seviyorsanız ve takip etmek istiyorsanız kanalım tam size göre. Destek için abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca video hakkında görüşlerinizi veya teori, soru, video fikriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.